Kanalıma hoş geldiniz. Bunun öncesinde sana kaydın nasıl olduğunu sormak istiyorum. Şu an iyi mi görüntü?
Kayıt çok iyi.
Harikasın bebiş. Bugün mt07 süreceğiz arkadaşlar. Yani bunca zamana kadar birçok can alan, <laughs> can veren tam bir ölüm makinesi yani. R7 ile hemen hemen aynı bloğa sahip. Tam bir gece prensi, tam bir gece ambiyansı. Bugün size bahsetmek istediğim şeylerden birisi şu arkadaşlar. Bu motorun genel tanıtımını yapacağız. Zaten herkes tanıtımını yapıyor bunun da. Biz yorumlayacağız, biz kullanacağız. Motorun sahibi arkadaş birazdan motorun bana özelliklerini sayacak. Eksiklerini ve artılarını sayacak. Ben arkadaşa bazı sorular soracağım. O soruları cevaplayacak. Ve onun sonrasında bir sürüş deneyimine çıkacağız. Motoru süreceğiz, test edeceğiz. Bakalım sürüş keyfimiz, sürüş deneyimimiz nasıl olacak? Yani bu kaç modelde?
22-23 çıkışlı.
Motor 22 model 23 çıkışlıymış arkadaşlar ve gerçekten güzel bir görsele sahip. Hele ki eski kasadan sonra zaten, ama eski kasanın ekranıyla hemen hemen aynı yapmışlar. Dijitali benzer. Ama mesela 2024-2025 Euro Plus muhabbetlerinde full şurası dikdörtgen tablet tarzı muhabbet yapmışlar. Sen bunun aynalarını değiştirdin değil mi?
Aynalarını değiştirdim.
Orijinal değil ama bunun arkanı fazla göremezsin ama bunu geri değiştir. Orijinalini koy.
Ceza yazmasınlar yeter bize ya.
Ya öyle olmaz kanka. Can sağlığı her zaman önceliğimiz.
Tabii ki.
Evet, şimdi bakalım motorun sahibini alalım motora ve özelliklerini saysın bakalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Reg. Kubilay'ın kanalındayız. Bu Kubilay'ın kanalında benim motorumu tanıtıyor. Bunun için bana bazı özelliklerinden bahseder misin dedi. 698 cc çift silindir bir motor. Kara düzen. Harici ABS var ön arka. 14,5 litreye yakın bir deposu var. 14 litre olarak geçiyor ama 14,5 litre benzin aldığını gördüm yani. En sevdiğim özelliklerinden birisi de dijital değil, analog mu deniyordu ona?
Bir saniye.
En sevdiğim özelliklerinden birisi de bu göstergedir. Harici burada bütün özelliklerini de kontrol edebildiğimiz bir tuş var. LED aydınlatmalı koruma takozları el yapımıdır. Bildiğiniz koruma takozlarından değildir. Harici kuyruğu, plakalı her şey orijinal. Sadece aynaları kötü durduğu için yarasa ayna taktım. Haricinde seviyor muyum motoru? Çok seviyorum. Neden? Çünkü tam benim motorum. Ne 9 gibi hırçın ne de 25 kadar zayıf kalıyor. Trafikte affetmiyor trafiğin içerisinde.
Arkadaşlar öncelikle şuna değinmek istiyorum. Hava karanlığa kaldı çünkü Antalya'da yaşıyoruz ve Antalya'nın nem oranı çok yüksek olduğu için videoyu biraz geri çekme durumunda kaldık. Zorunda kaldık daha doğrusu. Onun dışında şimdi arkadaşlar şey soracağım. Motor hakkında bazı sorularım var. 2015 model motorla 2022 model MT-07'nin arasındaki fark nedir kardeşim?
Bunun ben videosunu çekmiştim zaten. 2015 model ve 2022 model arasındaki farkları. 2015 modelde daha hafif, kilo olarak da daha hafif, şekil olarak da zaten bindiğin sürüş tarzı olarak da çok hafif. Harici güç ve tork bakımından 2015 serisi, 2016, 2017, hatta 2018, 2019 orta kasa olarak geçiyor.
Hı.
2 yıl yapıldı sadece orta kasa biliyorsun. Harici kediye <laughs> baksana. Her neyse. Seri onlar. Neden ne ben de bilmiyorum. Ama aynı motor bloğuna sahip. Bunlar daha açılmadığı için olabilir. Onlar daha seri bu arada. Neyse. Gitti.
Gel oğlum gel, nereye gidiyorsun gel.
Videomuzun konu
Yakaladım. O cırmıklama suratıma. Cırmıklamasın değil mi? Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu tekirler tam piç oluyor birader ya.
piçi blurlar mı?
Tam böyle yaramaz, haylaz, yerinde duramayan tırmalasın bir şey olmaz.
Oğlum baksana her yerini tırmalıyor şu an.
Aslanım benim. O bu kışıma benim. O bu kışıma benim. Şş, bak hele bak hele bak. Heh. Ne diyeceğim? Bir şey mi diyeceksin? <laughs> Hadi. Hadi git yemeğini de yemiş. Tosun karnı tosun gibi.
Harici sormak istediğim bir şey var mı?
Harici sormak istediğim var kanka. Bu motorun, bu lanet olası motorun virajı nasıl?
Viraj, ben aşırı acemi ve kötüyüm bu konuda, viraj konusunda. Nedenini yaptığım kazalara bağlıyorum. Ufak tefek yaptığım kazalar var. Virajda aşırı hızlı girdiğim zaman yatamama gibi durumlarım oldu.
Peki senin...
Benim acemiliğim. Ama viraj yapan bir insan gayet de güzel viraj yapıyor bu motorla.
Hı hı.
Yakın arkadaşlarım da var. Çok güzel de yatıyorlar.
Hı hı.
Kişiden kişiye göre değişir. Racing'de nasıl yatabiliyorsan bunda da aşağı yukarı yatabilirsin diye düşünüyorum.
Hmm.
Tecrübeyle alakalı ve hani korkmamakla alakalı.
Peki kanka motorda senin için eksik bir şey var mı? Mesela motoru yapmışlar. Motor senin için her şey artı. Zaten eksi olan bir yönü olsaydı almazdın. Ama aldıktan sonra ya bu motorun burası böyle eksik. Keşke bu da olsaymış. Olurmuş dediğin bir şey var mı? Yer var mı yani?
Kanka ben kış ayında da motor sürüyorum. Araba sevmiyorum biliyorsun. Kuryelik yapıyorum zaten. Mecburen motor sürüyoruz. Kış ayında arka taraf çok sarıyor. TCS olsa olur muydu? Çok güzel olurdu bence.
Hı hı.
07'ye. Ama 07'yi 07 yapan da modsuz olması. Allah ne verdiyse basılması. Harici 216 gördüm bu arada en son batı çevreden inerken. Başka da harici olması gereken bir TCS düşünürdüm yani.
Oğlum R7 ile bunlar arka torkası aynı torka sahip. Nasıl oluyor 216 görüyor bu?
216 gördüm.
Daha fazla görmedim mi?
Yok. Bassam basardım herhalde de bilmiyorum.
Herhalde şüpheli.
Benim gördüğüm 216.
Şüpheli.
Tamam kanka. Sadece TCS diyorsun yani. Başka bir eksisi yok.
Yani her motorda olması gereken şey TCS ben.
Termo kanka 2025 devrine geldik. Motor 2022 model. Allah aşkına ya, uçan araba yapıyorlar bu devirde artık. Şu motoru niye TCS yapmadılarsa yani.
Tabii.
Değil mi? Mantıksız bir hareket olmuş kardeşim. Tamam yani arkadaşlar bu saatten sonra artık biraz şeye geçelim. Motoru bir de biz kullanalım ya. Bir de biz sürelim. Bir de biz... Değil mi? Ben anlatayım. Ben. Evet. Tamam. Evet arkadaşlar motorumuzu sürmeye başlayalım bakalım. Bir dakika lan bir dakika sağ ayağını bir aç bakayım Umut. Ayağını aç. Tamam, cüzdana baktım. Şimdi devam edelim. Zaten aynalarımız yok arkadaşlar. Aynalardan pek bir şey göremiyorum. Pek bir şey göremiyorum dedim, hiçbir şey göremiyorum. Arkamda bir tane de artçı var, ona göre sürüyorum yani. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak kanka. Motor normal benzin motorlara göre önü aşırı hafif. Sanki böyle hafiften böyle gaza bir tokatlasam sanki tekere gelecekmiş gibi hissediyorum yani. Öyle bir önü hafif yani. Alışmışım renzik modele, biliyor musun birader? Oy oy. Birazdan Antalya'nın manzarasını göstereyim size.
Değil mi?
Go 360 kanka. Evet, bu da benim canım memleketim. 07 Antalya City. Yollar ne kadar güvenilir. Bayıldım. Tekerleğin gözü önüme şey çıkmaması. Şerit çıkmaması ya. Çok değişik bir şey yani. Yok. Şuradan döndük. Aşağıya doğru akalım bakalım. Ama aynalara baksana, elimi şöyle kaldıramıyorum abi. Ayna sıkıntı ya. Kapatsam bir dert, kapatmasam bir dert. Hop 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 hop. Bla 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 bla. Sen FR sürdün mü hiç birader?
Ha?
FR sürdün mü hiç?
Yok. Ben emanet araçtım abi.
FR'ı sürdüğün zaman araba böyle yere yapışıyor kanka. Rahat rahat makas atabilirsin. Rahat rahat arabayı kullanabilirsin. Hız yapabilirsin.
07'de şu an öyle hissediyorum biliyor musun?
Gidiyor da
Motorla mı geliyormuş?
motorla geliyor da kanka ben Mac 1'e gitmem ha Konya altındaki.
Tamam kanka, istediğin yere git, sıkıntı değil.
Kafeye gitmek.
Tamam kanka, yürüyüş yaparız oralarda.
Lan yürüyüş ne yapıyor?
Gideriz mahallede kola çekirdek yaparız kanka.
Vallahi daha iyi biliyor musun?
Fark etmiyor, fark etmez.
Yemin ediyorum uzun zamandır yapmıyorum.
Fark etmez kanka, fark etmez. İnan bana fark etmez. Sen nasıl istiyorsan. Sola gireceğim dostum ben, pardon. O pardon pardon pardon. Amına koyayım. Sinyalimizi vermedik ya.
Oğlum geçtiğine bak lan. Gitti lan.
Ha?
Geçti yapıştırdı gitti.
Kime?
Şeye motorla yapıştırdı gitti amına koyayım.
Vallahi gömüyorduk ha Umut. Yukarısı yok burada, her şey alt. Amına koyayım, o ne lan? O taktiği çıkan ses neydi?
Ha?
Yok bir şey kanka, boş ver.
Gözü gördü bak. Yok mu lan?
Bizim salon burası kanka. Oğlum bu ne amına koyayım?
Hakikaten yok kanka.
Atla bakayım sen kardeş. Seni... Neyse duymuyor, boş ver. Allah'tan telefonla konuşuyor. Evet arkadaşlar, bugün MT07 kullandık. Motordayken pek fazla yorumlayamadım. Hem arkamdaki açıdan kaynaklı hem de rahat olmayışından kaynaklı. Motorun kullanımı gayet güzel. Racing motorlara göre kullanım konforu ve artçı konforu Racing'e göre daha iyi. Gerçekten öyle. Motoru beğendim. Alınmasını tavsiye eder misiniz diye sorarsanız eğer tavsiye ederim ama yeteri kadar tecrübeniz varsa. Kapat.